Ee, Onursal Adıgüzel Bey'i mikrofona, kürsüye davet ediyorum.
Her fırsatta da bunu ifade ederiz. Şimdi değerli arkadaşlar, daha çok alkışı Adalet Kalkınma Partisi sıralarından bekliyorum. Size bir paragraf okuyacağım. Dikkatlice beni dinlemenizi isterim. Görüyoruz ki yargı gerçekten de bağımsız değil. Kararlarının onanması bu durumu tescil etmiştir. Böylece yargının işleyişinde adalet ilkesinin değil, siyasetin egemen olduğu bir kez daha ortaya çıkmıştır. Siyasi rakiplerimiz güç ve çıkar odakları seçim sandıklarında karşımızda duramayacaklarını, önümüzü kesemeyeceklerini iyiden iyi anlamış olmalıdırlar ki böyle bir yola başvurdular. Bu yol yanlış bir yoldur. Çünkü adalet gün gelecek, yargıyı siyasallaştıranlara da lazım olacak. Bu söz nerede söylenmiş? Saraçhane'de söylenmiş bu söz. Kim söylemiş bu sözü? Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan söylemiş. Onun için önce sizi alkışlayın. Sizden bir alkış bekliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu kıymetli sözlerine.
Arkadaşlar,
Değerli arkadaşlar, bunu içine sindiremeyenler ne yaptı bu defa?
arkadaşlar.
Yeni bir davalar zinciri icat ediyor. Kime söylendiği belli olan dönemin İçişleri Bakanı'yla bir atışmanın sonucu ortaya çıkmış bir diyaloğu bugün yargı sopası olarak gösteriyorlar. Ben her fırsatta söylüyorum, yine söyleyeceğim. Aklınızdan bile geçirmeyin. Aklınızdan bile geçirmeyin. Ekrem İmamoğlu milyonlarca İstanbullunun, milyonlarca Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının gönlüne taht kurmuş bir siyasetçidir. Kimseye hakkını yedirmez, kimsenin hakkını yemez ama hakkımızı yemeye kalkarsanız gök kubbeyi başınıza yıkarız. Başınıza.